14. Türkiye Spor Adamları Ödülleri sahiplerini buldu. Törene aldığı ödüllerle Galatasaray damga vurdu. Tertip Komite Başkanı Turgay Kıran liderliğinde gerçekleştirilen organizasyona spor, iş, siyaset ve sanat dünyasından çok sayıda davetli katılım gösterdi. Gecede Galatasaray yılın futbol takımı seçilirken yılın yabancı futbolcusu ödülünü Wesley Sneijder, yılın altın eldiveni ödülünü ise Galatasaray'ın başarılı file bekçisi Fernando Muslera kazandı. Galatasaray'da geçtiğimiz sezonu 3 kupayla tamamlayan Sarı Kırmızılıların eski teknik direktörü Hamza Hamzaoğlu ise yılın teknik direktörü ödülünü aldı. Sarayın sultanlarıyla başarıdan başarıya koşan Işıl Alben de ödüllerine bir yenisini ekledi ve yılın kadın basketbolcusu ödülünün sahibi oldu. Yılın spor adamları ödül töreninde bir gurur da Galatasaray TV adına yaşandı. Galatasaray TV Genel Yayın Yönetmeni Can Erbesler'in yılın spor müdürü seçildiği bu özel gecede Erbesler, ödülü Galatasaray TV'deki tüm çalışma arkadaşları adına aldığını vurguladı.
Herkese iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyoruz. Ben de kulübüm adına, televizyonumuz adına burada olmaktan gurur duyuyorum. Bütün arkadaşlarım adına bu ödülü kucaklıyoruz. Çok çok teşekkürler herkese.
Gecede Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim Yaşam Boyu Başarı Ödülü'nün sahibi olurken Arda Turan yılın lejyoneri, Hakan Çalhanoğlu da yılın altın ayakkabısı ödülüne layık görüldü. Basın Onur Ödülünü kazanan da Türkiye Spor Yazarları Derneği Başkanı Oğuz Tongsir oldu.
Ben öncelikle sizi tebrik ediyorum ve sonra ödül alan tüm Galatasaray ailesini tebrik ediyorum. Çok güzel bir organizasyon oldu. Ben de burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ben bu ödülde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum bana destek verdikleri için. Başta çok küçüklükten beri hiç peşimi bırakmayan aileme, sonrasında basketbol kariyerimdeki en büyük şansım Mihriban Oğuz'a ve beni sakatlıktan sonra basketbolla tekrar barıştıran ve hala öğretmeye devam eden antrenörümüz Ekrem Memnun'a ve tüm takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Işıl bize oradan gülerek bakıyor ama gerçekten biz de bir takım ruhuyla onlar gibi hep beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir kez daha önce kadın basketbol takımımızın sevgili oyuncusunu, kaptanı Işıl'ı tebrik edelim. Bugün çok sayıda ödül aldı. Muslera aldı, Sneijder aldı, Galatasaray takım olarak aldı. Biz de Galatasaray TV olarak güzel bir ödül aldık şu anda. Ali'den rica edelim çekmesini gerçekten. Bu bana verilmiş bireysel bir ödül değil. Hepimizin, yaklaşık 35-40 çalışanımızın ulaştırmadan montajına, kurgusundan haber merkezine, editörlerine, muhabirlerine, sizlere, kameraman arkadaşlarıma gerçekten çok iyi bir ekip, genç, pırıl pırıl dinamik bir ekiple beraber çalışıyoruz. Ben sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum. Umarım hep beraber çok daha güzel işlere Galatasaray TV ailesi olarak yönetimimizin bize verdiği destek doğrultusunda devam edip ipi göğüsleyeceğiz. En güzel başarılara beraber imza atacağız diye düşünüyorum.